Değerli arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bu videoyu çekme, çekme sebebi biyoloji bölümü tanıtım videosunun videosunda çok güzel yorumlar vardı. İşte hani bu bölümü düşünüyorum fakat endişelerim var. Ne olur, ne edilir, önü açık mıdır tarzı. Ee, çok güzel yorumlar geldi. Çok mutlu etti bu beni. Bu yorumlara istinaden ben de bir video hazırlamak istedim. Ee,
Premiumbeat dot com.
başlamadan önce şöyle bir şey e, yapmak istiyorum ben. E, şimdi şu an lisede olup üniversiteye hazırlanan arkadaşlar e, çok merak ediyorlar. Hani ne olur tarzı. E, benimle video çekmek çekmek hani çekmeyi düşünen arkadaş olursa bana yorumlardan ulaşsın. E, kendisiyle bir video çekmek isterim. E, hani neden bu bölümü istiyor, kafasında ne var, nasıl çalışıyor, hangi üniversiteyi neden düşünüyor tarzı bilgileri öğrenmek çok isterim ki hani e, videoyu izleyen diğer arkadaşlara da çok yardımcı ol- olacağını düşünüyorum. Varsa böyle benimle videoyu çekmek isteyen yorumlara belirtsin. Video çekebiliriz. Çok memnun olurum, mutlu olurum. Biliyorsunuz bir devlet üniversitesinde yüksek lisans öğrencisiyim. Bitmek üzere yüksek lisansım. E, lisansım biyoloji bölümü. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi. E, ilk soru şununla başlayayım. Bu bölümde üniversitenin önemi var mıdır? E, yorumlara bir arkadaşımız yazmış işte ne bileyim dört yüz kırk bin, yedi yüz bin öğrenci alıyor, bazen almıyor bile. E, üniversitenin rolü büyüktür tarzı. Ben buna katılmıyorum. Neden katılmıyorum derseniz, e, sonuçta tamam hani bir sıralama şart ama e, bir üç binde olan bir kişi de ben hiç görmedim yani gideyim de ne bileyim biyoloji yazayım diyeceğim, diyen hiç görmedim. Ya da beş bin, on bin, elli bin, yüz bin. Bu puanlar alan insanlar genellikle hani hemşirelik tarzı anca hani çok seven, bu bölüm gerçekten isteyen insanlar istisna olabilirler. Fakat e, tabii yani hani üniversitenin etkisi ne olur? Şu olur. E, büyük üniversitenin maddi genişliği daha yüksek oluyor ve malzeme sıkıntısı çekmiyorlar. Pa, e, işte kimyasal malzemeler, ekipmanlar ya kırıldığı zaman mesela onun yer, yenisi yerine gelebiliyor. Fakat küçük üniversitelerde bu kıymetli oluyor. Yani hani bütçe kısıtlı olduğu için.
Bir de e, büyük üniversitelerin e, şöyle ayrım yapayım ben size. Büyük üniversitenin ilk önce yararlarını söyleyeyim size. Dediğim gibi malzeme sıkıntısı olmuyor. Parça, kimyasallar e, bol bol bulunuyor. Fakat şöyle handikapları var. Okul büyük, öğrenci çok oluyor. Hocalarla iletişim çok sıkıntı oluyor, kısıtlı oluyor. Bu istisnasız şaşmaz. Lisanstayken biz de duyuyorduk. Yani büyük üniversitede okuyan öğrenciler genellikle hocalardan sıkıntı, dert yanıyorlar. İletişim kuramadıklarını işte. Çünkü hocaların iş yükü çok ağır. Farklı uğraşları var. Projelerde, farklı şeylerde. Bu yüzden öğrenciyle pek iletişim kuramıyor hocalar. Bu da sıkıntı oluyor hoca-öğrenci ilişkisi arasından. Büyük üniversitenin böyle bir sıkıntısı var. Ama küçük üniversitenin şu iyi yönü var. Ee, okul küçük. Ee, okul küçük dediğim hani yani bir bina değil. Fakülteden, şeyden bahsediyoruz. Yerleşkeden bahsediyoruz ama iç içe, yani bizim mesela biyoloji bölümü iki katlıydı. Bütün laboratuvar, iki katlı dediğim hani farklı laboratuvarlarımız da vardı ama e, genelde iç içeydi ve hani e, hocalarım çok iyiydi. Gidip laboratuvarlarında çalışma fırsatı buluyorduk. E, soru sorabiliyorduk. Sürekli iletişim halindeydik. Tersleme ya da hani en kötü şey oluyordu. Hani şu an müsait değilim, sonra gelirsen tarzı. Ha tabii ki farklı hocalar vardı, işte hocalarımız vardı ama e, bunlar iyilerin yanında aslında pek de gözükmüyor diyebilirim. Yani burada üniversite seçimi e, bence bilmiyorum yani ben ben önemsiz olduğunu düşünüyorum. İş öğrencide bitiyor. Mesela iş bende bitti. Hiç üniversitenin sıkıntısı olmadı. Yani gidip bir İstanbul Üniversitesi'nde ya da bir Hacettepe'de biyoloji okusaydım sanmıyorum çok farklı bir yerde olacağımı. Şu an zaten belli bir yerdeyim.
A few moments later.
Tomorrow for sure.
İkinci e, önemli husus şu. Bu bölüm neden seçilmeli? Arkadaşlar e, temel bilimler gerçekten çok zor. E, bölümün en detayına indiğimiz için her şeyi öğreniyoruz. Dersler çok ağır. Özellikle biyoloji bölümünün üçüncü sınıfı en ağır dönem senesidir. Ya bu bölümü kimler seçebilir diye sorarsak, bu bölümü işte hani bir lisans bitireyim.
Diplomam olsun tarzı düşüncelerle okursanız patlarsınız.
Bunun garantisini ben size veririm. Ya bitiyor ama nasıl bitiyor? Siz o arkadaşlara sorun. Mesela vardı benim dönemimde de.
Adam beşinci, altıncı senesinde, yedinci senesinde hoca umursamıyor, o umursamıyor. Böyle tuhaf, saçma bir durum oluyor. Böyle hani ne bileyim, boşuna aslında kontenjan doldurmanın da anlamı yok. Belki yani ihtiyacı olan bir öğrenci giremeyecek, o olacak, bu olacak. Bu tarz şeylerle karşılaşılıyor. Bu bölüm gerçekten e, bilim, bilimle ilgisi olan, merak, sürekli soru sorabilen, soru sormaktan çekinmeyen, sürekli araştıran insanların e, bu bölümde okuması gerekiyor. Ya bu bölümü bitiren, okuyan arkadaş ya, hayatı boyunca sürekli araştırma yapacak. Yani bu hani biyoloji bitirdim de bitti diye bir kaydı yok. Biyoloji bölümü böyle değil. Yani siz bitirdiniz ama sürekli farklı işlerle uğraşıyorsunuz. Sürekli bilim ilerliyor, sürekli yeni şeyler ekleniyor. Literatüre sürekli yeni katkılarda bulunuyor. Bunlardan geri kalmamanız gerekiyor. Sürekli her şeye ayak uydurmanız gerekiyor. Bu yönden bunlara, bunları düşünerek bu bölümü seçerseniz çok iyi olur. Çok iyi olur. Bölüm nasıl okunmalı e, derseniz, bölüm nasıl okunmalı? Bölüm güzel okunmalı. Severek okunmalı. Zaten sevmeden hiçbir iş yapılmıyor. Size tavsiyem muhakkak üst sınıflardan e, arkadaş edinin. İkilerden, üçlerden, dörtlerden. E, şöyle bir şey oluyor. Dördüncü sınıflar özellikle bakın biraz gözlemlerseniz. Dördüncü sınıflar mezun olacak öğrenciler. Genellikle ev taşıdıkları için başka memleketten gelen e, notları götürmek istemiyorlar. Yani adam götüreceğini götürüyor ama işte elinde not kalmıştır. Çöpe atacak. Çöpe atma niyetinde oluyor. Siz bunları hani sorarsanız önceden hani böyle böyle notları atacaksan ben alabilir miyim falan. Büyük ihtimal veriyorlar. Ben çok almıştım öyle notları. İyi oluyor. Mesela çıkmış sorular olabiliyor, notlar olabiliyor, güzel özetler olabiliyor. Bu tarz şeyleri yakalarsanız lisansta sizin yararınıza olur. Diğer e, önemli husus, lütfen pasif kalmayın, suskun kalmayın. Alt sınıflardan birkaç kişi tanıyorum öyle. Hoca sizi tanısın, bilsin, e, göze batın. Göze batmaktan kastım yani işte aylak takımından değil. Yani sivri olun yani. Aa evet, bu sınıfta da şu öğrenci vardı. Şu öğrenciyi biliyorum desin hoca. Böyle olursa işte e, proje yazma, ne bileyim lisans bitirme, daha farklı alternatifler, işte kongreler, kongre oluyor mesela, bir kişi ihtiyaç oluyor, hocanın aklına gelebilirsiniz. Süper olur. Bu tarz şeylerde öğren, sivrilmek çok önemli. Pasif durmayın sakın. Derste not alın. E, kitap, her hocanın, her dersin kitabı ayrı oluyor. Ciltli güzel kitaplar oluyor. Ben kitaplık yapmayı sevdiğim için genelde ikinci el alıyorum. Aldım. İkinci el alabilirsiniz. Özellikle biyoloji bölümünün Campbell kitabı var. Şu kitap.
Ya dört yıl bu. Bu aslında hani çok detaylı bir kitap değil ama işte hani e, bu kitabı bitirip okuyup e, sınavlara girebilirsiniz. Kafanızda bir taslak oluşur. Her bölümün dediğim, her dersin detaylı kitabı var dediğim gibi. Ben alıyordum. E, çünkü seviyorum hani kitaplık, kitaplığımın olması hoşuma gidiyor. Fotokopi notlar oluyor. Genelde hocalar slaytları veriyorlar her ders sonu ya da her e, hafta başı. O notlar üzerinden zaten işlem sürüyor. Not, not alıyorsunuz o notların üzerinden. Yani notları atmayın, biriktirin. Ee, yükseltme, mesela yükseltme diye bir sistem var üniversitede bilmeyen arkadaşlar için. Mesela siz bir, bizim mesela e, harflik sistem vardı işte A, A, B, B tarzı. Mesela ben B, B olan dersi sene sonunda mesela yükseltmeye alırdım. İşte bütünlemeye girip yüksek olsun diye. Tekrar notlarıma geri döner. Yine şey yapardım mesela ortalamam yüksek olmaması için, olması için. Mesela dördüncü sınıftayım ya da üçüncü sınıftayım. Birinci sınıftan istediğim bir dersi yükseltmeye almak istiyorum. Gidiyorum konuşuyordum hocayla. Bütünlemeye girip yükseltiyordum o dersleri. Bu tarz iş, şeylerde çok yararlı olur not biriktirmek. Yani diyeceğim bu. Not bulun. Üst sınıflardan iyi arkadaşınız olsun. Ee, sivrilin. Ee, hoca sizi bilsin. Muhakkak laboratuvarlarda çalışın. Ee, muhakkak ama muhakkak laboratuvarlarda bir şeyler görün. Belli bir laboratuvara mesela üç sene, dört sene o laboratuvarda durursanız çok güzel e, sonuçlar oluyor. İşte projelere adınız yazılıyor. Hoca sizi tanıyor. Yüksek lisans doktoru da o hocanın yanında yapma olasılığınız artıyor. İş biliyorsunuz. Nasıl yazılır, nasıl yazılmaz, proje nedir, deney nedir, işte laboratuvar teknikleri, bu tarz uygulamaları bildiğiniz için çok yararı olur sizin için. Lisansta en büyük pişmanlığım şu oldu. Bu konuda bana akıl veren olmadı. İngilizce. İngilizce dört yıl boyunca hallederseniz İngilizceyi, dördüncü sınıfta da işte bir dil puanı alırsanız çok güzel olur. Tadından yenmez. Genellikle öğrenciler şey, genellikle yorumlarda yazılmıştı. Hani yurt dışında yapmak istiyorum. Yurt dışına bittikten sonra gitmek istiyorum. Hani ben de hala gitmek istiyorum yurt dışına. Doktorayı orada yapmak istiyorum ama maalesef dediğim gibi dil puanı burada çok önemli bir husus. Aslında dil olduktan sonra gerisi çok kolay oluyor. Neden kolay oluyor derseniz işte TOEFL'a giriyorsunuz. Ee, yurt dışından lisansta dediğim gibi işte hani sivrildiniz. Bir hoca sizi gözüne kestirdi. O hocayla irtibat halinde sürekli muhabbetinizi kurduğunuz için rica edebilirsiniz. Hocam böyle böyle bir düşüncem var. Büyük işte prof hocaların genellikle yurt dışında çalışmaları oluyor. Yurt dışında tanıdıkları oluyor. Sizi önerebilir. O şekilde dil puanınızla birlikte gidebilirsiniz. Çok güzel olur. Ben yapmadım. Çok pişmanım o açıdan.
Yani dil halledilmesi gereken en önemli husus. Ortalama ve dil. Yani yapılacak iki şey var zaten. Bir ortalama yüksek tutmak, bir dilin iyi olması İngilizcenin. Zaten dersler Latince. Latince kursuna falan gitmenize bilmiyorum, ben gerek görmedim. İngilizceyi halledin yeter. Diğer bir önemli husus, şeyde nasıl okunmalı da bahsetmiştim. Laboratuvarlar çok önemli. Zaten e, her dersin genelde laboratuvarı oluyor. İşte sitoloji, histoloji lab, histoloji, histoloji lab, omurgalı lab, bitki sistematiği lab, ne bileyim, mikrobiyoloji laboratuvarı, her şeyin laboratuvarı oluyor. Ve bu laboratuvarlarda e, ağır oluyor laboratuvar dersleri. Çünkü birebir e, örnekle karşı karşıyasınız. İşte ne bileyim bizim mikrobiyoloji dersinde işte ekim yapıyorduk. Ne bileyim birçok hani seçmeli derslerimiz oluyordu mesela. Patoloji laboratuvarında ben gidip örnek hani inceleme fırsatımız oluyordu. Histoloji, embriyolojide ne bileyim işte histolojik analizlerde bulunabiliyorduk. Çok yararlı oluyor bunlar. Çok güzel oluyor. Ya aslında o bu önlüğü giymek, bu önlüğü giyip insan ne bileyim farklı bir havaya giriyor. Çok güzel oluyor. Laboratuvarları aksatmayın. Laboratuvar dersleri çok önemlidir. Ee, ne görürseniz, ne öğrenirseniz muhakkak not alın. Hiçbir şeyi atlamayın. Lütfen bu söylediklerimi dikkate alın. Eminim yararını göreceksiniz. Ee, toplayacak olursam <laughs> nasıl toplayabilirim? Şu şekilde toplayabilirim. Lütfen bu bölümü e, işte ha, biyoloji bölümü mü okuyacaksın deyip böyle suratını geçiren insanlara bir şey söylemeyin. Ee, siz o insanlarla aynı havayı soluyor olabilirsiniz ama aynı düşünceleri paylaşmıyorsunuz. O insan e, sizin gördüklerinizi göremiyor. Sizin hissettiklerinizi, düşündüklerinizi, sizin analizlerinizi yapamayacak kişilikte kişiler oldukları için hani bu bölüm çok e, kapsamlı bir bölüm. Zaten yurt dışında eminim belgesellerde falan görmüşsünüzdür. Ya bu bölüm olmadan hayat olmaz. Fizik, kimya, biyoloji olmadan, matematik olmadan hayat olmaz. Bunlar biliyorsunuz hayatın en temel bilimleri. Çok önemli bir bölüm. Ee, sakın kendinizi hani aşağıda alt seviyede görmeyin. Yani biyoloji bölümü dediğimiz zaman herkes bir adım geri atacak. Yani bu bunun prensibi budur. Ya burada hani lütfen yorumlara saçma sapan şeyler yazmayın. Ya biyoloji bölümü nereye geri adım atıyor falan diye. Bu iş böyledir arkadaşlar. Bu bölümü okuyan adam bilir zaten biyolojinin ne olduğunu. Yani bu iş bu kadar basit. Adam evrim anlatıyor arkadaşlar. Adam evrim anlatıyor. Yani bu evrim teorisi üzerine adam kendini geliştirmiş. Türkiye'de tanınmış bir kişi. Benim hocamdı. Yani kendisi de çok değerli bir insandır. Evrimi anlatan hocam aynı zamanda bir zoolog. Kendisi kendisinin bir mesela bulduğu kelebek türü var. Ya siz düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Sizin adınızın verildiği bir kelebek türü var.
Mükemmel bir şey değil mi? Yani siz bir örnek buluyorsunuz ve sizin isminiz veriliyor. Siz bir hastalığa çare buluyorsunuz. Bilime, insanlığa çare buluyorsunuz. Bu muazzam bir şey yani. Hani soruyorum ben, bugün günümüzde kovid on dokuz için aşı üretiliyor. Biyologların bunda rolü yok mu sanıyorsunuz? Yani bir biyoloji bilimi, mikrobiyoloji olmadan, histoloji, embriyoloji, fizyoloji olmadan bu nasıl olabilir ki? Bu konuda kendinizi lütfen moralinizi bozmayın. Biyoloji bölümü çok kutsal bir bölümdür. Çok güzel bir bölümdür. Ee, ben çok severek okudum. İyi ki okumuşum. Dünyaya bakışım değişti. Hayata bakışım değişti. Ee, çok farklı yerdeyiz diyebiliriz. Yani biyoloji okuyan kişilerin bakış açısı çok farklı oluyor. Günümüzde değer görülmüyor. Bu bizim ayıbımız değil. Yani bölümü bitirenler genellikle ya polis oluyor ya ilaç mümessili ya da açıkta kalıyor. Ha, rezillik. Diz boyu yüksek lisans yapan. Anca işte belli bölümlerde <clears throat> alım var. O da binde bir. İşte ne bileyim e, histoloji, embriyoloji, moleküler biyoloji ve genetik, fizyoloji, tıbbi biyoloji, bu tarz yüksek lisans doktora bölümlerinde belki hani bir kadro bulma imkanı bilmiyorum. Hani inşallah, benim hiç daha arkadaşım yok. Ben de bulamadım daha henüz kadro. Umarım bulunur ama karamsarlığa kapılmanın anlamı yok. E, hayat sürekli çelme takıyor ayağımıza biliyorsunuz. Sadece hayat değil, herkes, çevre. Sürekli yapamazsın, edemezsin, şöyle olur, böyle olur, şunu şunu yapmış, şunun kızı yapmış da sen niye yapamadın e, de, diyen olur. Belli bir yaşa gelmişsinizdir hala. Bakın yirmi yedi yaşındayım. Şu an kadro yok. Hani sıkıntı çok. Sıkıntı hayatın her yerinde. Yani benim yaşadıklarımı size anlatsam belki dersiniz ki ya o biz hiçbir şey yaşamamışız. Yani çok sıkıntılı işler ama asla pes etmiyorsunuz. Pes etmek gerekmiyor. Ee, böyle. Yani bu bölüm güzel. Lütfen pes etmeyin. Ee, severek okuyun. Aynı zamanda üniversitenin tadına varın. Gezin. E, otostop çekin. Başka illere gidin. E, ondan sonra işte çadır kurun. Konserlere gidin muhakkak. Arkadaşlarınızla eğlenin. Kütüphanede sabahlayın. Mesela ben şey yapardım. Bizim e, okulumuzun yani şeyin içinde, yerleşkenin içinde cami vardı mesela. Sınav zamanları ben e, gitmezdim eve. Kütüphanede ders çalışırdık. İşte üç dört gibi mesela giderdim camiye. Kaloriferin dibine yatardım. Saat yedi sekiz gibi sabahki sınava mesela kalkar giderdim. Sınava girerdim. Oradan eve giderdim. Hani bu tarz şeyler yapın. Zaten hani ne bileyim dediklerimi yaparsanız işte sivrilme, şu bu. E, bizim mesela dönemimizde e, iki bin on iki, iki bin kaç? iki bin on iki, iki bin on altı tabii iki bin on yedi çıkışlıyım ben. beş sene hazırlıkla birlikte. Okulda bizi tanımayan yoktu yani. Hani Grubumuz da vardı bizim, rock grubumuz. Çok güzel etkinliklere katılırdık. Okulun her sene festivaller olurdu, biz çıkardık. Akustik konserler, konserler olurdu, çıkardık. E, motosikletim vardı, gezerdik, tozlardık, eğlenirdik. Ne bileyim yani aktivitemiz boldu. Çok güzel tadında yaşadık ama ortalamam da iyiydi. Bölüm birincisi, bölüm birincisi de bitirdim. Böyle iyi ki okumuşum. Okumanızı tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim. Lütfen karamsarlığa kapılmayın. İş bulamama sadece bu bölüme özgü bir şey değil. Gidip bir işletme okuyan da çok sıkıntılı. Ekonomi okuyan da çok sıkıntılı. Tarih okuyan da sıkıntılı. Makine mühendisi okuyan arkadaşım da şu an pişman. Bir yani aldığı maaş belli. Bu yüzden ülkenin maalesef şu an genel sıkıntısı bu. Karamsarlığa kapılmayın. Kendinizi gösterin. Farklılığınızı belli ederseniz eminim bütün kapılar size açılacaktır. Seviliyorsunuz. Ee, hoşça kalın. Esenle kalın.